Merhaba arkadaşlar, Vikings Game hoş geldiniz. Ben Mertcan.
Ben de Hamdi Mertcan şişe al.
Şişeleri kırmazsanız alacağım. Heh.
Ben şişe olup masanın üzerine çıktım. Öyle yap, öyle yap sen de. Lan ne yapıyorsun?
Burayı bozdum.
Seni sikeyim seni.
Aha, buzdolabını hareket ettiriyorum ben.
Kapıya sürüklesek mi?
Gel gel, kapının arkasına başka bir şey sürükleyek.
Dur şunları sürükle. YOLO.
What's get on the ball? Hop hop.
Kaçabildin mi?
He.
Ben de kaçtım. Ha siktir be.
Nereden düştün lan?
Abi ben düşmedim. Server'ın bug'ını öldüm.
Sen zaman tutsan o zaman bir şimdi tutabilirsen.
Please come again.
Dur telefonu alayım. Adam insan şu anda ve kaçıyor.
Tek kaldım değil mi? Ağzına sıçayım. Yok, tek kalmamış. O var var.
Kaç dakika tutayım hacı?
1 2 3. Ya sen kız zamanlı şeyi aç işte, kronometreyi aç.
Kronometre tamam. Başlat. Yellow Carlo. <laughs> Doğru ama güzel şey. Faker.
Hı. Bak. Ananı ya. What you gonna do, what you gonna for you, gonna for you. Abi adam kırmızı araba mı?
Aynen.
All military forces have been eliminated.
Ama bak işte bak adam şeyin altında.
E neye göre?
Bak oradan
Adam şey olmuş. Şunu alıp oraya gitmiş.
Aynen biz de onu yapacağız işte. Yapalım mı?
Yaparız. Ben bölüm burada durduruyorum. Dur.
Hunter'a mı geçsek lan acaba?
Durdurdum. Evet, devam ediyoruz. What you gonna do? What you gonna do?
Sayıcı başlatma.
What you gonna for you?
Başla. Evet millet, şimdi çok değişik bir bok olacağız.
Şimdi evet.
Olmuyor mu?
Olunuyor da anasını sattığımın adamları çıkın. Oğlum çıkın lan.
Olamıyor mu?
Oh, babanızı. Abi bir bırak ya. Kalabalık serverden nefret ediyorum.
You underestimate the
Her oyunda.
Kapı kapanmıyor.
power of the dark side.
Ananı sikimini piçi git ki.
Bilmiyorum, bir tane şerefsiz var orada.
You don't know the power of the dark side.
Ben gittim barda şey oldum.
Ne?
Underestimate the power of the dark side.
Heh, şişe oldum.
Abi bir saniye kaldı, götünü sikeyim ya.
Oha canım gitmiyor lan. Lan baka girdim, canım gitmiyor. Şimdi gidiyor, hareket etmeseydim canım gitmiyordu şerefsizim.
Etmeseydim.
Abi ulan kaçamadım da o değil, kaçsaydım iyiydi. El wiggle wiggle. Tı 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 wiggle wiggle.
Aa süper, ben de buga girdim.
Ne oldu?
Kazanın içine girdim. Kazan oldum herhalde.
Nasıl ya?
Nasıl yağan mı?
Dur oğlum ben seni bulamadım hala. Mertcan.
Hı.
Hangisin abi sen, en arkadaki misin? Hangisisin? Neysin?
Kazanım işte. Kazanın hemen yanında.
Bu vuran mısın sen şimdi? Adam sana vuruyor.
Hayır.
Oğlum sandalye ol.
Oğlum adamları tek tek değiştir. Özürlü müsün sen?
Ne?
Adamları tek tek değiştir diyorum. Takım arkadaşlarına bak diyorum.
Şu anda birisi yukarıda, biri ikisi işte şeyde. Abi seni hala öldürmediler. He?
Öldürmediler, ben de anlamadım.
Sen oha ben hala seni görmedim.
Abi nasıl görmedin?
Abi neredesin sen olarak şu anda?
Ebenin yanındayım. Kazanın arkasındayım.
Tamam.
Çamaşırhaneye gel. Kazan var büyük. Onun arkasındayım.
Allah Allah çok oğlum seni ne yapılırlar la?
Sen bulabildin mi ki beni?
Hayır.
İşte o senin mallığın işte. Adamlar öyle değil.
Siktir lan.
Ha ha ha.
Kanka o değil sağ sola hareket edemiyor musun?
Oğlum bak. Hayır hayır hayır. Kaldım, kesinlikle kaldım. Böyle kaldım. Boku yedim.
<laughs>
Daha trolleyecektik.
Hello, ben de bir bok olamadım, öldüm. Bir saniye kala çünkü şey oldu.
Ya o şerefsiz yüzünden kapının orada kaldı. Hiçbir şey yapamadım.
Hmm.
<laughs> Oğlum millet benim burada olduğumu biliyor ama herhalde. Bir dakika, bunlar benim yüzümden buraya çıkamıyor. Bak kazana çıkamıyorlar.
Nasıl yani lan?
Kazan geri atıyor bunları.
Hapsi burada lan Mertcan, dikkatli ol.
Bak gördün mü, çıkamıyorlar.
Aynen. Abi öyle bir hareket ediyorsun gör.
Ağzına sıçayım, çıktım. Buktan çıktım. Kaçayım mı?
Kaç.
<laughs>
Adam kaçtı lan. Ben bile zar zor buldum. <laughs> Yukarı mı çıktın?
Yo.
Neredesin?
Mertcan bir resim var.
As. <laughs> Neresi lan?
Kapının önünde.
Görmedim ki.
Hunter'a gel. Hunter'a gel çabuk diyecektim.
Ne diyorsun ya?
Götünü siktiğimin çocukları o kadar hızlı gidiyor ki. Geç ananı siktiğimin piçi geç.
Sen karşı takıma mı geçtin? Ne yaptın? Oğlum sen niye karşı takıma geçiyorsun ya?
Ya abi sus. Ben hep props olmayı istiyorum.
<laughs> Hayır, buraya gel.
He?
Buraya gel diyor.
Tam diğer el oraya gelirim. Faker Mertcan. Abi siktir. Abi teklerden abi gelince ölüyorsun ya.
Öl ulan işte.
Mertcan neredeler biliyor musun abi?
He.
Söylüyorum. Bir tanesi bulaşık deterjanı şeyde. Bir tanesi neymiş?
Çamaşırhanede.
Sandalye. Hani biz şiş oluyoruz ya.
Tamam.
Orada gördün mü sen, git hemen oraya. Bir tanesi abi şey yatak yatak yatak.
Hangisi lan?
Yatak.
Masa mı demiştin?
Bir tanesi sandalye, bir tanesi yatak. Bazinga diye bir adam var onun orada. Sen bu musun? Değilsin. Ha? O öldü şimdi bak bir tanesi de yatak. Şu o.
Bu mu?
Aynen bu.
<laughs>
Hayır abi o değil o değil o değil. Ha. Neredesin sen? Gel dümdüz gel dümdüz dümdüz gel gel gel. Kafanı döndür, arkana bak, arkana arkana öküz.
Bu mu?
Ha bu.
Bize geç lan.
Geçti. Ya bunlar kendilerini anasının amı. Geçmiştim.
Heh.
Oha abi sizin takım dolu lan.
Abi ben o adamın olduğu şeyden oldum. Arabanın altına geçemiyorum ama. Heh, geçtim.
Sizin adamlar ne oldu aga?
Bilmiyorum ki.
Vay amına koyayım, sıçtık desene. Eğer sen neredesin şimdi? Arabanın altında mısın?
Kırmızı arabanın altındayım.
Bir kafanı çıkar bakayım bir.
Kırmızı arabanın altındayım diyorum. Neyini anlamıyorsun?
Hani o adamın bug yaptı.
Aynen.
Bomba atsam ölür mü sence?
Öldürme. Öldürme.
Bir sağ sol yap lan, merak ettim nasıl.
Hayır.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Yok acı, etraf kalabalık.
Ya abi vallahi lan iki tane AFK var zaten.
<laughs> Ulan adam öldüremediniz. Rezilsiniz lan.
Lan hayır, onun 300 canı var ya, bir de onlar zırhlı gibi ama.
Haydi lan, öldüremediler.
Kalıbınıza sıçayım sizin.
Ya sikeceğim anasını avradını.
<laughs>
Uğraştırıyor pompalıyla. Çık lan oradan aşağı. Çık oradan aşağı. Çık lan oradan.
Mal daha ne kadar aşağı gidiyor.
Mertcan bir kafanı göster lan.
Yok.
Ya oğlum bir kafanı göster, çık lan.
Zinna.
Hadi be.
Yok.
Hadi abi lütfen.
Abi olmaz.
Lan aşağıdan uğramıyorsun ki bile. Görüyor musun sen beni?
Görüyorum ayıpsın.
Ya şunu nasıl yitiremiyoruz amına koyayım. Tövbe tövbe, ezan da okunuyor.
Bak bak bak, bagajın orada saf.
He?
Saf bagajın orada bak.
Benim lan o.
Tamam biliyorum işte. Sana saf diyor.
Sizde kaç kişi hayatta hala var abi?
<laughs> Oh, oh, ah. Oo bizde daha uy çok kişi hayatta lan. Yok lan. Hayır bizde iki kişi hayatta. Yani bir ben biri daha var.
Ne acaba o da?
Onu bilmiyorum. Aha o da öldü, tek ben kaldım. <laughs>
Mertcan çık onun altından.
Ah kendini öldürdü.
Kendimi öldürdüm, çık onun altından.
<laughs> Bihterimi ver bana.
Tek. Abi çıkabiliyor musun ya?
Çıkarım evet.
Hackle bakayım adamları bir.
Millet diyor ki araba kırmızı araba diyor, özürlü ya. Bihterimi ver bana. Ne Bihter'i lan, bir dakika. Hasiktir. Hasiktir. Bize geç. Fuck you. Idiot. Geri zekalı ya.
Ne oldu lan?
Bizim adam geri zekalılık yaptı. Geldi benim yerimi söylüyor sırf biraz daha fazla. Yani biraz daha erkenden props olsun diye. Uzatıyor.
Ya şerefsiz masa oldu, çıkamıyorum. Çıkayım şerefsiz bırak.
Son of a bitch. Watch.
Mertcan sen yaparsan biz de yaparız be gülüm.
What you gonna do? What you gonna do?
He?
What you...
Kırmızı araba çok güzel.
Yalanlıyım eğer orada değilsin sen. Orada değilsin oğlum sen. Orada mısın değil misin? Bak ben söylemiştim yerimi.
Ne?
Kırmızı arabanın altında mısın değil misin?
Değilim.
Yalancıyı.
Ama çok güzel bir yerdeyim.
Ben nerede olduğumu söylemiştim. Söyle yerimi.
Sarı arabanın altındayım.
Yalan.
Al. Oğlum sıkmayın, ölüyorsunuz lan.
Bekir sakin ol.
Where are you?
Arya seni aklını alırız Arya. Siktir ya.
Oh yeah.
Abi o kırmızı arabayı bir defa değil ölüyorsun.
Arya sizin aklınızı alırız. Arya.
Arya. Arya.
Lan çıkın kapının önünden. Çıkın.
I will.
Abi. Abi boku yedik. Lan geç. Ya bırak ya. Şerefsiz oğlum bu server.
Niga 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 niga. Niga kaka. Arkadaş Tayza girdi. Artist velet.
Has.
Eylül'de görüşeceğiz dedim ben ona.
Abi beni öldürmeyin. Allah rızası için abi.
Neyse lan?
Kocaman masa oldu. Ya direkt bana dalıyor şerefsizler.
Abi.
<laughs>
Abi.
Oğlum nasıl adamsınız la?
He?
Nasıl adamsınız? Çok güldüm. Iy.
Sen hala orada mısın lo?
Öldüm ulan öldüm. Yaşatırlar mı beni?
Yaşatırlar.
Arya.
An. Adamlar nerede ben söyledim
Ama bir tane adam benim yüzümden öldü.
He?
Bir tane adam benim yüzümden öldü.
Nerede nerede?
Ne nerede?
Adamlar.
Ne bileyim nerede?
Aa, ben söyledim abi bak adam akıllı.
Söylemedin.
Nerede?
Lan söylemedin ki kimse. Dur videoyu burada durdur.
Söylesene oğlum. Bize gel lan bize gel.
Tamamdır devam. Okey.
Lan bize gelsene de.
Geldim.
Ben şişe olacağım ya sikerim.
Arya. Şişe bırakın.
Arya.
Arya. Dur. Heh, neredesin la bebe?
Dışarıdaydım. I joined the batch. Come on batch. Come on gel. Dışarıda kakılalım.
Tamam ben kırmızı arabanın arkasına gidiyorum.
Abi kırmızı o arabanın arkasına geçme. Dokunduğu an ölüyorsun.
Yo.
Git bak git git altına git. Amına kodum sana gir gir gir.
Arya.
Aa. Bizimle durmam köşede. Arya. Kaç la kaç.
Bebe dur lan.
Bebe geliyorlar.
Sen bunu nasıl yedin Petito?
Babanın amına koyayım.
<laughs> Hamdi klavyem çıktı.
Ato koşuyor.
Hamdi bırakma beni.
Bırakma beni ölümlere.
Tamam geldi. Tamam geldi.
Bırakma beni zulümlere.
Neredesin sen lan?
<laughs> Götür beni gittiğin yere.
Adam nerede lan?
Arkanda mal.
Hani lan?
Hamdi sıçacaklar ağzına.
Önümde lan lan önümdeymiş. Abi siktir.
<laughs>
Abi bu kadar da noob olunmaz. Ben atmıyorum ya.
Ben atıyorum onu her türlü.
Berkcan ölsen ne gülerim ama. Sözümü uçmam yaparım Ari.
Arya.
Arya.
Avına bir sinsi yılan gibi yaklaştı. Ve geri keçildi. Geri keçildi ne lan? Geri çekildi.
Evet sayın seyirciler, şu anda Afrika şişesi olan Faker'layız. Faker şu anda neler yapacak bilmiyoruz. Faker go.
O eğer o beni görmediyse.
Açmam yatarım Arya. Arya. Aa! What the fuck?
Oh shit. Abi ben karşı takıma geçiyorum.
Ben pro. Lanet olsun. Aa doğru.
Aa.
Ananı sikeyim, ananı ananı.
<laughs> Ananı s**tim çocuğu. Şş, kaç dakika olmuş?
12 dakikaydı.
İyi tamam, kapanış yap.
Merhaba.
<sighs> Çabuk yap.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.
Yes.